Değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen çok değerli vatandaşlarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Başkanlık Divanı toplantımız vardı. Biraz da uzun bir toplantıydı. Gündemimizdeki pek çok konuyu bu toplantıda irdeleme imkanı bulduk. Öncelikle bugün 5 Aralık Kadın Hakları Günü. Hepimizin çok iyi bildiği gibi kadın konusunda, kadın hakları konusunda partimizin, bence siyasi partilerimizin ötesinde fikir ve değerlendirmeleri geçmişten bugüne malumunuz. Biz siyasette, iş dünyasında, sosyal yaşamda, ailede kadını, kadının olduğu her yerde onların hak ve hukuklarını olması gerektiği seviyeye gelmesi bakımından farkındalığı çok yüksek, hassasiyet çok büyük bir partiyiz. Ve Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde 25 Aralık tarihinde Ankara Arena Spor Salonu'nda binlerce kadın yurttaşımızın bir araya geldiği Türkiye Büyük Kadın Vizyonu belgemizi paylaşacağız milletimizle. Tüm yurttaşlarımızı, kadın yurttaşlarımızı bu toplantımıza bekliyoruz. Bunun ön bir çalışması olarak da Kadın Politikaları Başkanlığımızın 9 bölgede yürüttüğü kadın çalıştaylarımızın 5.si Erzurum'da gerçekleşti. Çok önemli geri dönütler, kadına dair çok önemli sorunların varlığını bir kez daha biz tespit ettik, müşahede ettik. Bunları da bu vizyon belgemizde oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii bu anlamlı gün vesilesiyle Büyük Atatürk'ün ve Cumhuriyetimizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha teyit ediyoruz ve bu konuda kararlılığımızı ortaya koyuyoruz. Dünyanın pek çok ülkesinde kadınlara verilmiş olan hakların çok ötesinde bir iradeyi ortaya konuldu. 1930 yılında ilk olarak belediye seçimlerinde kadınlar oy verme hakkı elde etti ve 1934 yılında da seçme ve seçilme hakkı tanınarak pek çok Batı ülkesinden önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu konuda adım atmış oldu. Biz de İYİ Parti olarak Cumhuriyet'in bu kazanımlarını çok daha ileriye taşıma konusundaki ülkümüzü ve kararlılığımızı sizlerin aracılığıyla milletimizle paylaşmak istiyoruz. Önemli bir konu, bugün enflasyon rakamları açıklandı ve asgari ücretin de ne olacağı sorusu hepimizin malumu. Ekonomi kurmaylarımız bugün Başkanlık Divanı toplantımıza İYİ Parti'nin asgari ücret konusundaki görüşlerini getirdiler ve divan üyelerimizce, Genel Başkanımızın başkanlığınca değerlendirildi. Biz asgari ücretin önümüzdeki yıl Ocak ayı itibariyle yapılması muhtemel zam çerçevesinde en az 9200 TL olması gerektiğini ve kendi önerimiz ise İYİ Parti olarak 9600 TL düzeyinde bir asgari ücretin vatandaşlarımıza, çalışanlarımıza verilmesi gerektiğine inanıyoruz. Ve burada tabii işverenlerimizin de bu yükün altında Kendilerini daha rahat hissedebilmeleri adına vergi boyutuyla da devletin bu desteğinin devam etmesi gerektiğine inanıyoruz. Ve şunu da ifade etmek istiyorum. Tabii enflasyon konusunda baz etkisi sezonu açıldı. Biz bunu sık sık dile getiriyoruz. Bugün açıklanan rakam da esasında başlayan bir illüzyonun ilk halkası. Seçim yaklaşırken milletimize sunulmak istenen baz etkisi senaryosunun başladığını ifade edebilirim. Oysa elimizde çok önemli bir rakam var. 1 Aralık 2021'de TÜFE 21.31, bakın 5 Aralık 2022'de bugün baz etkisiyle ilişkili düşmüş olmasına rağmen 84.4 puan. Vatandaşlarımızın şunu bilmesini çok istiyoruz. Bu açıklanan rakamlar fiyatların gerilemesi anlamına gelmiyor. Belki olsa olsa, baz etkisi bile olsa fiyat artışlarında bir yavaşlama eğiliminden söz edebiliriz. Ama bugün geldiğimiz hayat pahalılığı hakikaten Cumhuriyet tarihimizin en önemli krizlerinden bir tanesidir. Hani bu krize kim sebep oluyor, bu fiyat artışlarına neler sebep oluyor dersek daha uzağa gitmeye gerek yok. Ekim ayında başlatılan yeni ekonomi modeli adı altında milletimize sunulan o yanlış projenin bir yıkım süreciyle karşı karşıyayız ekonomide. Faizi dayatmayla indirme anlayışının maalesef dayatmayla enflasyonun düşmeyeceği neticesini de bizleri gözler önüne süren önemli bir gerçek. Arkadaşlar, biz ekonomi konusunda çok iddialıyız ve inanıyoruz Türkiye'nin en yetkin ekonomi kadrolarına sahibiz. Önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağız. İYİ Parti'nin enflasyonla mücadele programı hazırdır. Sayın Genel Başkanımıza sunuldu. Önümüzdeki günlerde ekonomi kurmaylarımız hep birlikte milletimizin karşısına geçecek ve ekonomiyi gerçekten nasıl düşüreceğimizi İYİ Parti olarak sizlerle arkadaşlar paylaşacağız. Bugün Başkanlık Divanımızda üçüncü bir konu Suriye'de bir görüşme yapma isteğimizin kamuoyuyla biz paylaşmıştık. Sanıyorum bir aksilik olmazsa yarın gün içerisinde Dışişleri Bakanlığımıza bu konudaki resmi yazımızı ulaştırmış olacağız. Bu yazı altını çizerek ifade etmek istiyorum. Biz bazı meseleleri özellikle siyaset dışında partiler üstü irdelemeye çalışıyoruz. Terör meselesi gibi, sığınmacı meselesi gibi, güvenlik kaygılarımız başta olmak üzere.
Bir başka parti gibi devleti kendimizle özdeşleştirmek gibi bir yanlış bir zihniyetin içinde değiliz. Devletimizi bütün milletimizin devleti olarak görüyoruz. Bütün siyasi partilerimizin devleti olarak görüyoruz. Dolayısıyla da bu üst bakış açımızla yapmak istediğimizi, Suriye'deki bu görüşmeleri yaparken neyi çözmeye çalışmak istediğimizi devletimizin Türkiye Cumhuriyeti değil mi? Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı. Bakanlığımızı bilgilendirmek ve mümkünse bir eşgüdüm içerisinde de bu görüşmeleri yapabileceğimizi bu resmi yazımızda ortaya koymuş olacağız. Bir süre bakanlığımızın cevabını bekleyeceğiz ve duruma göre hareket planımız, diğer seçeneğimizin de hazır olduğunu sizlerle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşacağımız konular bunlar. Sorularınız varsa onları alabilirim. Evet, buyurun.
Ses. ATV Merve Kayalp. Efendim, geçtiğimiz hafta sonu CHP'nin vizyon belgesi açıklamasında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamalar, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını kesinleştirdiği iddiaları yapıldı. Buna Sayın Akşener'in de Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına vize vermediği gündemde biliyorsunuz. Bu konuda siz ne söylersiniz? Bir, ikincisi de Sayın Akşener'in adaylık ibresi hala Büyükşehir Belediye Başkanları Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş arasında gidip geliyor mu? Bu konuda zaman zaman destek açıklaması da yapmıştı kendileri. Bu konuda yine hala aynı fikirde mi? Bunları öğrenmek istiyoruz. Son olarak da bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin Jeremy Rifkin'i baş danışman olarak ataması hakkında partinizin görüşü nedir? Teşekkür ederiz.
İkincisinden başlayayım. Bu tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin karar ve iradesi kendi politikaları çerçevesinde milletimizle paylaştıkları bir fotoğraf. Biz daha çok kendi politikalarımızla bu noktada tabii Altılı Masa'nın ortak vizyon belgesi, ortaya koyduğu ortak değerlendirmeler şüphesiz büyük bir hassasiyet bizim için. Ama biz bir yandan baktığımızda da biz farklı partileriz. İşbirliği içerisinde bir rekabeti sürdürüyoruz. Dolayısıyla da bu değerlendirmeyi daha çok milletimizin takdirlerine sunmak isteriz. İlk soru adaylık konusu. Evet, milletimiz çok merak ediyor. 13. Cumhurbaşkanı'nın kim olacağını merak ediyor. Biz bu konuda öncelikle şunu söylemek isterim. Sayın Genel Başkanımız, partimizin bütün yetkili kurulları çok büyük bir hassasiyet içerisinde süreci takip ediyoruz. En önemlisi milletimizin bu konudaki değerlendirmelerini, talep ve arzularını kesinlikle partimizin kurumsal görüşleri içerisinde en önemli yere oturtacağımızı bilinmesini istiyoruz. Ama henüz adaylık konusunda Söz konusu altılı masada bir değerlendirme yapılmış değil. Bir tartışma iklimi oluşmuş değil. İsim üzerinden bahsediyorum. Dolayısıyla yakın bir gelecekte bunun başlayabileceği kanaatindeyiz. O gün geldiğinde biz de Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi yetkili kurullarımızı toplayarak bu konudaki kararımızı gerek muhataplarımızla gerekse milletimizle paylaşmış olacağız. Başka?
Son bir sorum vardı efendim. Başdanışman Jeremy Rifkin'la ilgili İYİ Parti'nin görüşü.
Evet, ona cevap verdim. Bunu milletimizin takdirlerine sunmak isteriz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortaya koyduğu, kendi politikalarıyla ilgili ortaya koyduğu bir duruş ve tercih. Biz saygı duyuyoruz. Ama biz daha çok dediğim gibi biraz önce bakın size açıkladım. Enflasyonla mücadele programı. Bunun milletimizde gerçekten çok ciddi bir teveccüh göreceğine inanıyoruz. O gün geldiğinde sizlerle bu programı paylaşmaktan büyük memnuniyet duyacağız. Başka var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim.